Allah'ımıza şükrettik elhamdülillah. İçinde ferdi olmaktan gurur duyduğum, onur duyduğum milletimizle beraber aslında birebir milletin zaferi olan bir olaydı o gün. Keşke hiç olmasaydı, olay yaşanmasaydı ama işin en üzücü taraflarından bir tanesi dışarıdan değil içerideki hainlerin bir kalkışmasını ama milletin iradesi, milletin gücü bir araya gelmesi bunu zaferle sonuçlandırdı. Ve bunun gururu, onurunu bir yandan yaşıyor, bir yandan da hala üzülmeye devam ediyoruz. Keşke bunlar yaşamasaydı. Şehitlerimiz var, gazilerimiz var, yitirilmiş gençliğimiz var, var oğlu var. Yani sadece gazilerimize, şehitlerimize değil, kaybettiğimiz bir sürü yıllar var. Bunları ne zaman anladık? Bu olay olduktan sonra anladık. 8 yıl hala Taptaze daha duruyor. İnanın <clears throat> buradan meydanda bugün yürüyüş yaparken, buraya gelirken yine o mehter takımının arkasında mehter marşlarıyla yürürken içimden şunu geçiriyordum. Biz yine biriz, iriyiz, diriyiz. Cumhurbaşkanımızın her zaman söylediği gibi. Allah korusun böyle bir olay da bir önceki gibi asla olmaz. Hem içerideki hem dışarıdakiler bilsinler ki Türk milleti her zaman zor günde, zor zamanda birlik ve beraberlik içinde tanka da, uçağa da, her şeyde kafası tutar. Ve o gün bir millet tankı da, uçakları da, her şeyde durdurdu. Bunu tüm dünyaya gösterdi. Bugün yine olsa ki olmasın, duamız odur. Misli misli fazlasıyla cevabını verecektir. Allah bize böyle olayları bir daha yaşattırmasın. Zaferimiz kutlu olsun. Aslında bugün bayram günü. Üzücü bir olayın arkasından yaşadığımız bir bayram. Bunu unutmadık, unutturmayacağız.